Hmm, acaba hangi kitabı seçsem? Aha, Gıdak Tavuk. Kesinlikle bunu okumalıyım. Hemen alayım. Nereden geldi o ses? Allah Allah, bu ses nereden geldi ya? Niloya, sen misin yoksa? Bu ses kesin Niloya'nın olmalı. Merak etme, seni bulacağım Niloya. Aa, burada Niloya'nın arkadaşları varmış. Merhaba Pepe, Niloya'nın nerede olduğunu gördün mü?
Mm-mm.
Hmm, peki. Sen gördün mü?
Mm-mm.
Üf. Peki sen Keltoş bebek, Niloya'nın nerede olduğunu gördün mü?
Agu, agu.
Anladım, sen de bilmiyorsun. Peki sen biliyor musun sarı saçlı kız?
Hayır, ben de bilmiyorum.
Kırmızı ve yeşil başlıklı kız. Niloya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Hayır, bilmiyoruz.
Öf, kimse de bilmiyor.
Merhaba Mert.
Merhaba Hale, Niloya'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Sen de Nilo'nun ağladığını mı duydun?
Evet duydum. Sen nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum ama benim bir tahminim var.
Peki nerede olabilir?
Oyuncak odasına bakmalıyız.
Çocuklar, buradayım. <laughs> Elime iğne battı, çabuk gelin.
Niloya, ne oldu sana?
Parmağıma iğne battı, lütfen yardım et.
Çekiyorum. Bir, iki, üç.
Oh, oh rahatladım. Ay.
Gel bakayım tatlım, sana sarılayım. Mert, pansuman çantasını getirir misin?
Getirdim bile. Niloya şöyle yatar mısın?
Yattım.
Hangi elin acıyordu senin?
Sağ elim.
O zaman bu el oluyor. Şöyle dikkatlice tutayım. Şöyle silelim. Şöyle. Şöyle acıtmadan. Tamam, oldu. Hadi geçmiş olsun Niloya.
Teşekkür ederim Mert abi.
Bir şey değil Niloyacığım. Bir daha keskin şeylerle ve zarar verici şeylerle oynamaya. Tamam mı?
Sen hiç merak etme Mert abi. Hale ablacığım, hadi ikimiz evcilik oynayalım. Bak arkadaşlarım da burada.
Tamam, hadi oynayalım.